Bol şans!
Arkadaşlar, bu reis denen ite güvenmeyin. Bu herif namusuyla para kazanamaz. Tıbıyı da hakladı, Sado'yu da. Şimdi Sado yok diye meydanı boş bulup hepimizi araca bağlayacak.
Ne yapalım Ali abi? İsterse vereceğiz. Benim tam 4 tane çocuğum var.
Ne yapalım o zaman? Polise mi haber verelim?
Polis mi? Polis biz birbirimizi kıralım da tükenelim diye bakıyor.
Polise güvenmezsek kime güveneceğiz?
Kendinize, kendinize! Hayatınızda bir kere de birlik olun. Örgütlerin haksızlığa karşı.
Örgüt mörgüt ne demek lan? Bırak bu komünist ağızlarını.
Siz adam olmazsınız be.
Artık benim için çalışacaksın, okey?
Yürü lan düdük! Bir kahveni içelim dedin, seni ev aldığımıza pişman etme.
Ayaklarıma kapanacaksın ama daha olmamış.
Atlayayım ben.
Ver be şuradan bir tane tatlı.
Paran var mı önce onu söyle.
Var tabi. Ver paraları. Ulan koyayım seni yapacağın tatlıya.
Dur lan tavuk! Sen ne anlarsın tatlıdan? Bak paraları da aldılar. Tavuk!
Ne? Emine uyan kız.
Ne oluyor? Vurma!
Ne vurması be? Oğlan nerede?
Hangi oğlan?
Yürü lan.
Evlat, dikkat et kendine. Kadınlar deniz gibidir. Anında döner dalgaya.
Böyle kadın değil o. Kraliçe.
Kalksana lan! Yürüsene ulan!
Baba! Yapma!
Konuşma ulan!
Baba!
Sakin ol evlat. Burada kanun var.
Kes ulan! Sen kanunsan, ben belayım. Sizin kanununuz işte bu kadar! Düt düt! Bundan böyle kanun benim.
Bir bıçağın eksikti. Pedere bıçak çekilir mi lan? Lan sen değiyor musun? Bırak şunu. Bırak. Bu mahallede yaşanmaz oğlum. Bunların hepsi koyun. Esrarkeşlerin, psikopatların arasında geberip gideceksin. Kaldır kıçını gel benimle. Dergide iş buldum. Bir ev tuttum. Sana da bir iş buluruz. Sonra da bizimkileri alırız yanımıza.
Hepsi hayal. Boş.
Burada boş, Allah'ın cezası.
Sana boş. Sana hayat yok. Benim hayatım burası be.
Bırak lan. Gel işte benimle. Yanacaksın burada. Hadi. Hadi.
Gelemem.
Salak.
Abi. Boş moş. Benim hayatım burası. Alemin kralıyım artık.